Geçmişiz ya bu.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Takımlar rank mücadelesi.
Uçak üstüydü ama abi biraz geç kalmış olabiliriz.
Aynen. Uçak üstüydü. Gelen.
Kimse gelmemiş mi? Yok artık. Aa, önüme bir takım düşüyor.
Asılı kaldım ya. Yanındayım ben de senin bro. Hadi kardeşim.
Tamam, düşürdüm onu.
M4'ü gördüm. M4.
Aa, kilimi çaldı.
Nerede?
Ar
Bro. Gel gel. Buraya gel. Buraya doğru gel.
Enemies ahead!
Yakın mı çok?
Hayır hayır, Yusuf böyle gel.
Çok yakın mı?
Kilimi çaldı, kilimi. Yakın yakın
Tamam olsun.
Enemies ahead!
konteyner üstü.
Tamam.
Sen nana yemedin mi şimdi? Sen hayatın hatasını yaptın mı? Gördüm gördüm.
Konteyner üstü hala.
Kit yok kit.
Bende var.
Oynamayacağım ya.
Bende var. Bende var. Muro al. Muro al. Muro al. Sağlık çantası attım.
Fişeği kim attı?
Bilmiyorum oğlum.
Lan yerde fişek var burada.
Enemies ahead!
Adam bize fişek attı moruk.
Konteynerde. Lan nasıl ya? Lan dondu bir. Attım gitmiyor. O 556'm yok. 556'sı olan var mı? Şurada var. Dur şu botları alayım.
Al kanka.
Nerede?
Enemies ahead!
Burada botlar. Lan bir kill alacaktım. İbine killimi çaldı.
Şu diğeri nerede ya?
Sağda sağda gidiyor. Burada bak şurada.
Enemies ahead!
Ayak sesi var. Ha, bizimki.
Enemies ahead!
Ölmüştür ya. Sağa dönemez zaten botlar birbirimiz için. Toplayalım.
Beni bayıltmayacaklar moruk.
Diğerleri bitti mi? Diğer elemanlar.
Hayatın hatasını yaptı.
İki kişiymiş onlar ya.
İkili bir tane ayrı atladı. O ayrıyı ben aldım da. O da beni aldı sonra ya. Şu fişeği bir atayım da abi. Mesela.
At at. Şimdi
Birisi fişek attı bize ya. Biliyorsunuz değil mi abi?
Yo ben dikkat etmedim.
Baksana yerde yanıyor.
Aa, fark edemedim ben. Niye öyle yaptı ki ya?
Daha çantam yok benim ya.
Öleceğini anladım.
Materyal, içecek, kit, mit bir yok ya. Burada harbiden adam kimse gelmiyor. Baksana. Sonradan atladığımız halde adam yok.
Aynen. Lan.
Botundan da oluyor gelmiyor abi. Ama bir kasma var. Uçak kasması mı? Bot kasması mı?
Şu botları bir lootlayayım.
Kasıyor ya.
Kanka kasma var gibi ama ayık ol.
Tamam.
Dikkat et ha.
Tamam. Şey mi geliyorlar acaba?
Olabilir. Fişeği basmaya gelebilirler. Arka taraf, yan taraf. Nerede adam varsa gelirler. Önümüze ha, dikkat.
Gelir gelir.
M4 AK var burada. AK'yi aldım. M4 var burada.
Marked an enemy's death crate.
Aa şey var bak. Tepe tepe. Georgopol arka tepe. Burada adam var bak.
Enemies ahead.
Ufaktan gözüküyor adam yatıyor matıyor bir şeyler yapıyor. Bak bazen iyi
Yazsın yazsın.
Kim
bazen kötü.
Aha.
attı fişi? Ömer sen mi attın?
Ha?
Ya nasıl çatıya düştün sen ya? Ben nerede attım sen? Nasıl çatıya düştün ya?
İki tane yedim be. Helal. Harbi buraya düştü ya.
Abi benim fişek ya ama.
Cam basıyorum ben bir.
Bombayı kim attı?
Muro.
Ha şey.
Ben fişeğe attım kanka ya.
Drop'u düşürmeye çalışıyorum.
Fişek çatıya düştü ya.
Bende bomba var. Muro al sen at, ben adamları ateş edeyim.
Kanka arkadan at arkadan.
Al attım bombayı. Al attım burada bomba.
Ha. Burada iki tane bot var.
Enemies ahead.
Birbirlerini vuruyorlar.
Ananı satayım. Yusuf araya gelsene, bayılma bayılma. Gel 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 araya gel.
Ha sen bayıldın mı? Tamam.
Bayıldı yine bayıldı.
<clears throat>
Bir tane bot daha geliyor arkadan geliyor.
Kanka sargı dön ya.
Nerede?
Şuradan bot geliyor.
Enemies ahead.
Tamam bakıyorum ben. Şunu şöyle yapalım. Muro sen bombayı aldın mı?
Kanka onu nasıl düşüreceğiz
Burada.
Enemies ahead.
ki ya?
Geliyorum bir 10 saniyeye vuracağım.
Bir tane bombam var. Şurada.
Enemies ahead.
Georgopol tepesi ne oldu?
Coşkun Tepesi duruyor abi hala.
Lan bir dur da yerinde.
Çok zaman. O şey krem oldu bu.
Ya scope olsa oynayacağım da scope yok.
Bunlar aşağı doğru mu iniyor?
Yok aynen.
Adamda şey var, Muhsin var. Adamda Muhsin var.
Dolapta Groza var ha.
Alırım ben. Şunları halledelim de diğer drop'u da düşürelim.
Benim drop'u nasıl çözeceğiz ya? Çok arkaya çatıya düştü ya.
Oo Ömer AVM mi var?
Bir tane daha, iki tane daha atmamız lazım.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Benim bomba çatıda kaldı kanka. Şey,
Tepeye oynayalım ya. Nasıl oynayacağız?
Cam basacağım bir dakika.
kaskım yok, kaskım yok.
Enemies ahead.
Bir baygın verebilirsek abi süper olacak ya.
Bayıldı biri.
Tamam. Burada yelek var bak bro.
Arkadaşını tutuyor büyük ihtimal.
I got supplies.
Arkandan koşuyorum mesela. Arkandan koşuyorum ha.
Mesela ayık ol, adam suyu açık kapatıyor scope.
Bir baygın.
Bomba atacağım. Sağ tarafa doğru mu atayım?
Şu köşede duruyorlar.
Enemies ahead.
Tamam bomba atıyorum. Lan. Arka. Sağ arka bir yerden vurdu.
Enemies ahead.
Arka drop'un orada.
Enemies ahead.
Bro beni alsana.
Bayıldı o.
Tamam. Bro beni alsana.
Ömer. Ömer arkanda arkanda. Şey arkası, drop arkasıydı, onu
Aynen arkanda
Enemies
bitirsene.
drop'un arkasına bak.
ahead.
Şurada adam.
Düştü o, düştü.
Yok gitti.
Tamam. Dur bir cam basayım.
Enemies ahead.
Kamyona çarpmış lan.
Enemies ahead.
Yat aşağı. Yat aşağı, yat aşağı.
Enemies ahead.
Muhsin'i aldım. 556 attım buraya. Uzatılmış attım.
Lan yenilesene.
Ben dördü kim bıraktı lan? Hayret.
M4'ü ben attım ya. Bunlarda lazer ha, varmış.
Ayda aşağı düştüm ya.
Bomba yok mu bunlarda ya?
Buradan harbiden çıkılmıyor. Neyse şuradan.
Benim drop çatıda kaldı abi ya.
Şeyden ya.
Lan öldü.
O üçlü hangar var ya.
Bomba bulursak atarız onu, çıkartırız ya.
Bende iki tane bomba. <clears throat> Bende iki tane bomba var.
İyi bende de oldu şimdi.
Ya ne oldu çatıda? Drop'um.
Olmaz olmaz alırız.
Ömer'in gözü kaldı kesin var ya.
Aynen. Ömer'in gözü kalıyor zaten hep.
Niye öyle?
Göz var adamda.
Göz öyle böyle göz değil.
Biden'ın adamı lootladınız mı ya drop arkası?
Allah göz var.
Yok.
Yok. Bomba aşağı gitti Ömer'in.
4x falan var abi bunda bak 7.62 5.56.
Al al 4x al ya.
Alayım abi. Yalnız low peri bunluymuş.
Şimdi bir saniye ben onu alacağım şimdi.
Lan aşağıya düştüm.
Arkadan atmak lazım abi onu arkadan. Heh, bir tane daha bomba var mı başka?
Atıyorum atıyorum. Var var atıyorum ben.
Var var. Tamam düştü.
Bu kadar.
Tamam.
MK M249.
Demeyeceksin.
Al işte.
Ben çöktüm ama. Ömer sende AM mi vardı ya?
M200'e ben çöktüm baba.
Ömer. Ömer abi.
Gel mesela 4x vereyim sana.
Hadi gidelim.
Var bana. 6x var da 4x'e de idare edeyim diyor.
Bir M249 oynayayım ya. M200 ve DP. Fena ikili oldu var ya.
Ömer verdin o AVM'yi. Vereceğim mi? Hayt be.
Burada banner var bak kanka mermisiyle birlikte.
Hayt be.
Malzemeler bende.
Yok. Şey var. Groza ile AVM var bende.
Hızlı çekim şarjörü var burada abi uzatılmış.
Al. Hadi gidelim.
Bir tetik basıyor ya, boş tetik.
Ara.
Mermisi kimin yok?
Ömer verdim ben.
Tamam şurada araba var.
Yani mermi var.
Toros var. Toros alalım.
Silahım da ağır kurmalı. Bir saate şarjör değiştiririm artık.
150 mermi ama.
200 tane mermi atıyor ama.
200 mü? 150 mi?
Biri M249, biri DP kanka.
Hadi Muro.
Ha.
Ha dur bir skin basayım kanka.
Muro hadi Muro.
Bende benzin var abi.
Let's go.
İyi iyi. Sayıncı, oyuncu kalmadı ya. Hızlı bitiyor oyun.
Let's go bro. <laughs> Let's go. O senin boost'un yok mu? Ha şu tepede aynen adam olabilir.
Rozoktepe'de şey var bak. Uaz var.
Araba var.
Orada da araç var.
Kasıyor.
Aynen kasıyor biraz.
Evet, Uaz. Rozoktepe dolu gibi.
Oo, iki tane araç. İleri doğru gitmişlerdir abi. Devam edelim.
Aynen düz yürümüş araç.
İstersen kafa atalım direkt. Bende MX-49 var.
Bende Groza var.
Araç var orada ama.
Kasıyor kasıyor. Aha.
Oba. Full dolu.
Önümüzde.
Oha, önümüzde araç.
Ya nasıl be?
Ulan sen nasıl ya? Dikkat edin, dikkat edin. Full.
Aynen. Scope olan var mı? 8.
8 yok. Arkada var. Oba, arada kaldık.
Ne oluyor lan? Arkadan da atıyorlar abi.
Aynen, arkadan da var, önden de var ya.
Can basıyorum ben.
Arada kaldık.
Gördüm elemanı.
Göstermeyin fazla.
Arkadan neden atıyor ya?
Şurada.
Balkondan atıyor şuradan.
Abi çıkın lan. Şuradaydı adam. Can basıyorum. Solda da var. Lan nasıl ya?
Helal. Hop hop hop. Canıma bak, canıma canıma.
Oo.
Harbiden canı yok.
Öldüm.
Şuradan bakıyor adam, pinkliyor. O red zone.
Haydi bakayım yat aşağı. Kanka o baygın. Besabe vuran.
Biri burada bak. Az önceki vardı ya.
4x artı kar.
Öldü bunlar. School bitti.
Hangisi?
Harikasın abi.
Bitti mi? Şurada adam vardı bak.
Aynen, school bitti.
İğne ucundan vurdum var ya.
Sonra iki kişilermiş.
İğne ucu.
Enemies ahead.
Ulan ulan. Ya o diğeri neden atıyor? Allah rızası için şunu göster bana ya.
Okulda şurada adam var ya. Bu ne?
Nerede?
Sur arkası gördüm gördüm gördüm. Sur arkası kanka gördüm.
Bir daha atsana info.
Bot ya o.
Bot mu?
İnfo atsanıza bir.
Burada bak.
Adam son adam bitti direkt.
Enemies ahead. Enemies ahead.
İçeri girdi.
Burada bak Yusuf.
Ha tamam.
Enemies ahead.
Gördüm.
Ya ne uğraştırdınız ya?
Tamam öldü. Ya ben botlara atınca gidiyor bu.
Gel sağdakini basalım.
Diğerlerine atınca niye gitmiyor anlamıyorum ya. Ateş ediyorum gitmiyor.
Harbiden botlara da gitmiyor.
Şuralara bak hep smoklamış yaklaşıyor da.
Rozo batsana abi Rozo. Onlar iyidir o ya onlara. Uzaktan sıkıyorlar falan.
Sağlı. Sağlı basıyorum onları.
Bas bas.
Enemies ahead.
Ha gel.
İslemiş bak önümüzü.
Önümüzdeler.
Önümüzde önümüzde burada. Tam önümüzde.
İçeri gir, içeri gir.
Sur arkası. Baygın lan.
Canım bir canım bir canım bir.
Evin içi, evin içi.
Tam can bas lan.
Enemies ahead.
İkinci katta adam.
Sağ, lan sağ çıkamadım.
İkinci katta. Canı az, canı az. İki kere body.
Tamam öldü.
Helal.
Kurtar. Öyle. Ne oldu aslan?
Bombayı kim attı?
Atıyordun bizi oradan. Ha?
Harbi hakim attı. Sen attın mı?
Hı.
Dedim ne oluyor? Daha adam var.
Şu 4x attım buraya.
Enemies ahead.
Yok.
4 ismi alayım hadi.
Son 4 kişi kaldı.
Aynen.
Oyun bitti.
Biri birini bayıyor. Arap Türk'ü baydı. Nerede bayıyor onlar ya? Araba nerede bizim? Çıkak arayak şunları abi. Bitirdi.
4 ve 3 kaldı.
Aha birini yaktılar.
Gidelim gidelim.
Aynen gidelim. Gezelim.
Son 2 kişi kaldı ya.
Harbi ha.
Yarısını zaten sen vurdun Yusuf.
Ne yarısı oğlum, 5 kişi vurdum ya.
Toki'de.
Adam vuramadım ki. <laughs>
Toki olabilir mi bakalım.
Bunlar neredeydi birbirlerini böyle ya? Toki'deler mi yoksa?
Sukul yoktu. Sukul yoktu da Toki şimdi görürse ateş eder zaten.
Aynen.
Evet.
Ben de benzin var basıyorum. Ara abi ara.
Aynen gez ya.
Elbet görürük.
Gezelim ya şu son adamlara da bak.
Alan dışı kapıştılar ve alana mı girmeye çalışıyorlar? Şuraya da bakalım da.
Drop var sağda ileride, onlar drop alır mı acaba?
İki kişi ise kanka adamlar safe oynar ya.
Nerede sağda? Nerede sağda?
Karşıda bak.
Enemies ahead.
Olabilir ya, gidelim.
Aa tepe arkası.
Şurada. Gel, o ne?
Enemies ahead.
Ha, motormuş lan.
M200 var abi. Dal.
Bende de var.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Yok artık.
Wow.
Aa çift turret. Şaşırdım.
Tamam be, adam arayalım.
Ben bir yelek alayım da şurada. AUK var.
Benim kask yelek de çok hasarlı ya. Felaket.
AUK var kask değerine.
Ne M249 Challenge.
No scope atmaya çalışacağım ya.
Burada da yok lan.
Ya neredesiniz hadi ya.
Gör.
Ha, araç ona göre döneyim ben sürekli.
Aynen geleceğiz.
Bugünün lastiğini atmış.
Görürsek tabii.
Bu küçük kulübelerde mulübelerde pusuyor olabilirler ha.
Alan dışı gez abi. Yani alan sınırlı gez elbet görürük. Rankçılarsa buralardadır. Alanı yürürler. Bende başka bir özelliği yok. Vardı bastım ya.
E oyun bitti ya zaten. Alana yürüsü yürümesi.
Bize bot oluyormuş.
Hadi lan neredesiniz?
Hadi be.
Bot olursa alanı <laughs> öldürürler.
Olur mu olur bakarsın. Şans. Tepeye çıkayım bakayım ya. Tepede var mı? Var mı çatışmış bunlar ya? Nereden gittiğimiz zaman kasıyor biliyor musun adam olunca?
Aynen. Bunlar...
Alanı yürür bunlar abi. Alanı yürür.
Lan neredesiniz hadi be.
Ya da alana girip bir yere pusmuşlardır.
Nasıl yapacağız?
En son adam molotofla baydı bak.
Duracağız.
Adamlar demiyor ki ev tarzı bir yerde abi. Nasıl çözüm? Ulan var ya.
Sherlock. Sherlock Holmes çözdü tüm.
Ya buna oyun takibi derler kanka. Ömer'e sorsak haberi yok. Bak sor bir.
Ömer ayakta uyuyor.
En son kim kimi vurdu?
Ha, hadi neredesiniz de ya?
Gidelim. Kastı mı? Aa kastı, yaklaşıyoruz abi. Benzinlikteler mi?
Bunlar kulübe tarzı bir yerde bence.
Aa, araç var burada ama.
Küçük bir yerdeler.
Yo, bu spam zaten ya aracı.
Kastı burada bak. Buraya girerken
Aynen spam mı?
Ara.
ufaktan bir oynadı.
Onlar da bizi deli gibi arıyorlarmış.
Yak be ya, zannetmiyorum. Onlar da yatıyor.
Buralardalar, buralarda.
Bence su şu sağ yeşillikte.
Buralardalar. Kasıyor burada.
Enemies ahead.
Aynen. Buralarda bir yerdeler.
Furideler mi acaba?
Kasma yok. Buralarda.
Benzinliğe girerken o bir kastı gibi oldu ama. Ha kök kök.
Yeah, okay. Alanın dışında bekleyeceğini zannetmiyorum ya.
Ha kök kök. Aldın onu.
Noscope AVM atacağım da.
Son adamı bir no scope karatmam yok mu?
Atarsın, ben de şimdi arabadayken AVM deneyeceğim görürsem de.
Ya School'da deme bana abi ya.
Lan nerede bunlar ya?
Toki'de deme ya. Toki'delerdir ya.
Ne bileyim. Yok kasmıyor ki ya. Kassa anlaşılıyor da. İki kişi sonuçta. Ya da ayrı ayrı mı anlamadım ki.
Vallahi nerede bir dakika. Rozhok. Ulan Rozok'talar mı yoksa? Burada burada bak kasıyor abi. Buralarda kasıyor işte.
Kastı.
Şimdi kastı.
Buralarda bir yerdeler.
Rozok'ta yok.
Kulübe içi mi ya?
Furideler mi sağda?
Sağda sağdalar ya.
Furi furi aynen.
Vay, araç araç. Onun oğlum.
Oo, beni baydı. Burayı da baymış.
Beni de baydı.
Gel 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 gel.
Abi rushlayabilirler ya. Sen istersen bak Ömer tutsun bizi.
Sıkıntı yok. Gelirlerse yapacak bir şey yok. İyi vuruyorlar ha.
Sol bende. Aynen aynen. Sol bende.
Sağlam adam.
Aa, bir sprey ikimizi de düşürdü.
Nasıl sprey?
Soldan yanaşıyorum ben.
Can basıyorum ben.
Aracı patlat.
Aracı patlattı.
Arabayı mı patlattı?
Hmm.
Ha, evin içine mi kilitlediler kendilerini?
Bombamız var mı? 3 tane var. Bir baygın verip
İyi, alev var, bomba var.
Bomba var. Smoke var.
oynamamız lazım. Bir baygın verip.
Yusuf gel buraya.
Şunu basayım ben oynayacağım. Nereye geleyim? Buranın çatısına çıksam.
Ben çatıda mı gidiyorsun?
Aynen.
Göstermeyecekler onlar hiç. He. Onlar yattılar şimdi oraya.
Nereye yatmış olabilirler?
Ses geliyor. Balkonda gibi.
Sanmıyorum ya. Balkonda mıdır?
Şu gitti gibi.
Enemies ahead.
Balkonda değil, ara merdiven boşluğunda.
Olabilir.
Kapıyı keşke... Lan, lan yanıyor.
Kapıyı kırdım ki kanka.
Yanıyor adam.
Gel buradan at. Gel buradan at.
Yanıyorsun Fatih abi. Şuradan giremez miyim ya? Yok. Yemiyor.
Arkadan at. Arkadan.
Arkaya geçti.
Hadi bakayım.
Vay be.
Helal.
Bomba bitti.
Aynen bomba bitti.
Ben çatıdayım ya.
Lan ya ulan kayıyor ya.
Ben de çatıya.
Ben de çatıya çıkacağım da.
Burada adam önümde.
Ya Allah'ım yarabbim yine kayıyor. Helal. Elinize sağlık.
Bastı. Raşa geldi.
Bravo.
Hadi bakalım.